Merhaba değerli arkadaşlar. Bu bölümde de öğrenci profilimizin temelinde yer alan on profil özelliği ile Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli program tasarısının bileşenlerini sizinle anlatmaya, paylaşmaya çalışacağım. Şimdi buralar açıkçası karşımıza soru olarak çıkması yüksek ihtimal olan ve çok sayıda e, profil özelliği olduğu için veya da ana bileşen özelliği olduğu için aklımızda tutması biraz zor olan ama sizlere basit akrostişler yardımıyla yardımcı olabileceğimi düşündüğüm bölümler var. Lütfen dikkat edelim. Şimdi bakın şöyle giriş yapıyoruz. Bir defa öğrenci profilini oluşturan iki tane bütünlük alanı vardı. Bunu bir hatırlatayım. Neydi? Bir tanesi erdemli, bir tanesi de yetkin insan özelliğiydi, hatırlayınız. Heh. Şimdi yetkinlik ve erdemli olma hali. Ne demiştim ben size vakti zamanında? Yetkin demek ne demekti? Belli bir alanda belli bir bilgi beceriye sahip olan kişiydi, değil mi? Yani e, siz işte eczacılık yapıyorsunuz diyelim ki, o alanda yetkin olabilmesi için bir eczacıda bulunması gereken özellikler bireyde varsa bu kişiye biz yetkin kişi diyebiliriz. Peki erdemli olma hali neydi? O da ruhsal olgunluktu. Yani bireyin yetkin olduğu kadar ahlaken övülen meziyetlerinin olduğu o olgunluk seviyesine ulaşmasıydı. İşte öğrenci profilinin temelinde bunlar vardı, değil mi? Bakın şimdi ne diyeceğiz? Öğrenci profilinin iki bütünlük alanı, yani etkinlik ve e, özür dilerim, yetkinlik ve erdemli olma hali on profil özelliğine ayrılmıştır. Şimdi on tane özelliği nasıl aklımızda tutacağız diye önce bir kaygı yaşadık ama hocanız onu düşündü sizin için. Bak şimdi. Belki anlamsız olabilir ama işimize yarayacağı için bunu aklımıza tutalım. Bak şöyle yapacaksınız. Bu işin, bu on profil anlatıyorum bu arada. Yazalım şuraya da on profil. Hı. Efendim bu işin A, B, C'si, bak. Ey insanoğlu modeli, sağlıkla sorgula, üret, vatanını sev. Yazacağım. Şuraya da yazayım isterseniz. Ne dedik? Bu işin A, B, C'si ey insanoğlu, bunları küçük yazalım ki modeli, Sağlıkla seç ya da özür dilerim, sağlıkla sorgula pardon ve vatanını sev dedik. Tamam. Şimdi bu bizim aklımızda tutacağımız on profil için birer e, çıkış noktası. Heh. Ay çok özür dilerim arkadaşlar. Affedersiniz. Şimdi bu kez de bunların karşılıkları ne? A. Hani erdemli ve yetkinlik dediğimize göre oradan üreteceksiniz işte. Ahlaklı. Tamam. Şimdi biz bunu aynı zamanda e, şeyde de gördük değil mi? E, aksiyolojik olgunlukta da görmüştük zaten ahlaklı. İki. Hemen B harfi. Bilgelik. Epistemolojikte gördük. Epistemolojik bütünlükte böyle de tekrar etmiş olacaksınız. C. Cesaretli. Heh, tamam. Ve estetik. Aksiyolojik olgunlukta gördük. İ. İradeli. Hatırlar mısınız? Ee, ruhsal ruh sağlığını anlatırken hani ontolojik bütün içerisinde beden ve ruh sağlığı demiştik. Orada bireyin iradeli olmasından bahsettik. Yine M, merhametli. Yine ruh sağlığından bahsetmiştik. Aynı zamanda sağlıklı. Burada da hem ruh sağlığı hem beden sağlığı diye ontolojide bahsetmiştik. Sorgulayıcı, bu epistemolojik bütünlüğe ancak uygun olabilir. Çünkü meraklı olma, eleştirel düşünme, sorgulama gerektirir. Ü harfi efendim üretken olmamızı aynı zamanda hani ne, ne demiştik? E, bu işin A B C'si, ey insanoğlu modeli, sağlıkla sorgula, üret ve en sonunda da vatanseverlik. Bunu da size yine ruh sağlığı dediğimiz bölümde ifade etmiştim. Yani erdemli ve yetkinlik olma dediğimiz bu e, öğrenci profilinin temelindeki iki kavramın ayrılmış olduğu on profil aklınızda böylesine basit bir e, akrostiş cümlesiyle aklımızda kalsın diye umuyorum ve umuyorum da işe yarayacaktır. Tamam mı? Sağ tarafa da yazdım. Bu işin A B C'si ey insanoğlu modeli. Sağlıkla, sorgula, üret, vatanını sev. Tamam mıyız? Umarım işe yarayacaktır. Peki. Şimdi gelelim bundan sonra Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli program tasarımı bileşenleri. Heh. Şimdi bu arada siz o bilgileri aklınıza tutarken o parçanın hangi bütüne ait olduğunu lütfen gözden kaçırmayın. Şimdi de program tasarlarken o tasarının içerisinde yer alan bileşenlerin ne olduğunu gözden geçireceğiz. Bu kez de dokuz bileşen var. Haydi.
Şimdi bu video sayıların içerisinde kavramların çok olduğu bir videoyu belki tanımlatıyor bize ama ben burada da size küçücük bir ipucu verebileceğim diye düşünüyorum. Şimdi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin program tasarımında yer alan bileşenleri de şöyle aklınızda tutacaksınız. Yazıyorum, sonra da açıklamanı yazarız. Efendim, dört öğretmen farklı okullarda bilimsel iki program hazırlamıştır. Daha şeyi de yazalım da bunun bir önemi yok zaten. Tamam. Şimdi burada dört öğretmen önemliydi. Burası önemli. beş etti. altı, yedi ve dokuz. Bunun bir önemi yok. Şimdi bunların açılımlarına bakacağız. Efendim, şimdi parça parça anlatayım. dört öğretmen dedim ya. Şimdi burada dört öğretmen dememin sebebi şu. Hepsi Ö harfiyle başladığı için ama hatta ilki de öğretmen yansıtmaları. Ben öncelikle yazayım, sonra bunların ne anlama geldiğiyle ilgili bilgileri size sunmaya çalışacağım tabii ki. Öğretmen yansıtmaları bu bir. İki. Bunların gerisini hepsini çok iyi biliyorsunuz. Üç. E, ikiden üçe geçtik pardon. Öğrenme çıktıları efendim. Nedir öğrenme çıktısı? Eskiden, çok eskiden hedef, iki bin beşte kazanım dediğimiz, şimdi de öğrenme çıktısı şeklinde tanımladığımız öğrenciye kazandırılması gereken bilgi ve beceriler ve değerlerin tamamı. Efendim, öğrenme çıktısı. E biz bu çıktıları öğretmek için ne yapıyoruz? Öğrenme yaşantıları düzenliyoruz. Öyle değil mi? Pekala. Peki çocukların istedik, istendik bu hedeflere ulaşıp ulaşmadığını belirlemek için ne yapıyoruz? Ölçme, değerlendirme yapıyoruz. Şimdi niye dört öğretmen dediğimi umarım anlatabilmişimdir. Bak, dördü de Ö harfiyle başlıyor. Zaten dört öğretmen deyince öğretmen yansıtmaları. E sonuçta çoktan seçmeli bir teste gireceksiniz. Hemen hatırlarsınız. Öğretmen yansıtmaları, öğretmen, e, pardon, öğrenme çıktıları, öğrenme yaşantıları ve ölçme değerlendirme. Bunu kurtardık mı? Tamam. Şimdi gelelim buradaki farklı sözcüğüne. Herhalde hatırladınız. Bu Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde bireylerin her birinin değerli ve birbirinden farklı olduğunu, kabiliyetlerinin, ilgilerinin, yeteneklerinin farklı olduğuna vurgu yapıldığına göre o zaman kullanacağımız yöntemlerden en önemlisi farklılaştırılmış öğretim.
Bu da tamam. Pekala, bunu da kurtardık. Etti beş. Bir de ne demiştik? Farklı okullarda işte bilimsel iki program hazırlamıştır demiştik, değil mi? Şuraya da yazalım da bilimsel şeklinde. Heh. Şimdi gelelim O harfine. Arkadaşlar O harfinden de kastedilen şu, tamamen okul temelli planlamalar. Şimdi bunlar ne anlama geliyor? Tabii ki daha sonraki videolarda tek tek açıklayacağız. Şimdi sadece e, bu dokuz tane program tasarısının bileşenlerinin ne olduğunu aklımıza tutalım. Sonra bunları tek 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 açıklayacağız. Peki farklılaşmış öğretim dedik. O harfinden okul temelli planlama dedik. Hani bilimsel diye de bir sözcüğümüz vardır ya. Burada da bilim, teknoloji, heh, bunlardan bahsedeceğiz. Pekala. Gelelim iki program dediğimiz kısma. O da ne biliyor musunuz? Birincisi programlar arası bileşenler. Bir diğeri de değerli arkadaşlar program dışı etkinlikler. Hı. Program dışı etkinlikler dediğimiz ve program arası bileşenler dediğimiz bu bölümler ne anlatıyor? Tabii ki dediğimiz gibi ilerleyen videolarda bunların hepsinin ne anlama geldiğini tek tek gözden geçirmiş olacağız. Şimdi bakınız, çok özür dilerim. Arkadaşlar <clears throat> şöyle bakmak da gerekir aslında. Şimdi biz bu program tasarımındaki dokuz bileşenin ne olduğunu sonraki videolarda işleyeceğiz ama öncelikle isterseniz şunu da değinelim. Program tasarımı aslında ne demek? Ben onu söylersem <clears throat> buradaki dokuz tane e, bu bileşenin de ne olduğu net bir şekilde tanımlanacak. Bakın, şimdi programı tasarlayan uzmanlar dört öğeyi tasarlıyordu değil mi? Hani hedef, eski ağızdan anlatayım, içerik, eğitim durumları ve değerlendirme. Bunlara biz programın öğeleri diyor muyuz? Tamam. Programı tasarlamak demek işte bu dört tane öğenin birbiriyle organize bir şekilde hazırlanması ve bunların oluşturulması. Programı tasarlamak işte dört öğenin birbiriyle organize bir şekilde e, uzmanlar tarafından oluşturulması anlamına gelir. İşte benim de anlatmak istediğim şu. Diyorum ki size Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde bu ekranda gördüğünüz dört tane program öğesinin temeli oluşturulurken işte bu dokuz tane bileşenden yararlanılmış. Yani öğretmen yansıtmaları bu programa nasıl dahil olacak?
Öğrenme çıktıları, öğrenme yaşantıları ve ölçme değerlendirme süreçleri ne anlatıyor? Önceki programlarda nasıl bir farklılıkla karşımıza çıkmış? Biz neden farklılaştırılmış öğretimi bu, bu yüzyıl modelinde, MAARİF modelinde daha doğrusu dikkat alıyoruz ve öncelik olarak belirliyoruz? Okul temelli planlamalar çocuklara ne tür beceriler kazandırılacak? Bilim, teknoloji ve çevre dediğimiz bu değişkenin programlarla ilgisi nedir? Programlar arası bileşenlerde eğitimin örtük hedeflerini gerçekleştirmek için ne tür beceriler çocuklara kazandıracağız ve programın dışında da yapabileceğimiz ne tür etkinlikler olduğuyla ilgili bölümler aslında programın çerçevesinin temelini oluşturmaktadır. O zaman toparlayacak olursak biz program tasarımının dokuz bileşenini de lütfen ekrandaki akrostişle, yani dört öğretmen farklı okullarda bilimsel iki program hazırlamıştır şeklinde aklımıza tutalım. Arkadaşlar şimdi e, elbette sizi ezbere sevk ediyormuşum, yönlendiriyormuşum algısı oluşturuyorum. Doğru, muşum değil, direkt öyle. Ama ben de diyorum ki benim sizden beklentim bir sorunun doğru cevabını işaretleyebilmeniz. Dolayısıyla da işaretlemek için de bunlar bizim için çok e, seçici, e, çok pratik bilgiler olarak haneye yazılsın. Sonraki videolarda tabii ki MAARİF modelimizin ekranda görmüş olduğunuz bu bileşenlerin ne anlama geldiğini, bunların nasıl kullanıldığını ayrıntılı ve detaylı bir şekilde tabii ki sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu videoda son olarak size Türkiye Yüzyılı MAARİF modelinin nasıl e, hazırlandığı ve modelin mantığının ne olduğunu çizmeye çalışayım. Ardından tabii ki bu videomuzu tamamlayıp diğer videolarda ayrıntılara, detaylara geçmeye çalışacağız. Bakın arkadaşlar, şimdi öğretim programının temel yaklaşımı. Bence siz de benimle birlikte çizmeye çalışın. Birlikte çizelim ki ve hatta siz kapattıktan sonra aklınıza kalanları bir daha çizin, eksiklere bakın, bir daha çizin derken üç beş defa çizdiğinizde bu modelde aklınızda kalır. Çünkü buradan da sorabilirler. Efendim, öğretim programımızın temel yaklaşımı aslında neye dayanıyordu? Öğrenci profiline dayanıyordu, değil mi? Tamam. Şimdi bu öğrenci profili bakın özellikle kavramsal, karmaşık ve soyut fikirleri eyleme dönüştüren kavramsal beceriler ile, hani ben kodlayarak yazıyorum ama söylüyorum buradan. Kavramsal beceriler ile alana özgü bir takım becerilerin birleşimiyle bilgi kümeleri halinde oluşan içerik çerçevesi oluşturulmuş. Heh.
Şimdi işte kavramsal beceriler, alan becerileri ve içerik çerçevesi birleşerek bunlar neyi oluşturmuş biliyor musunuz? Bunlar öğrenme çıktılarını oluşturmuş. Yani kazanımları. O zaman kazanımların temel belirleyicisi kavramsal beceriler, alan becerileri ve içerik çerçevesi. İşte bunlar bir araya gelerek öğrenme çıktılarını oluşturmuş. Öğrenme çıktıları düzeyini belirlemek için de öğrenme kanıtları dediğimiz eskiden ölçme değerlendirme süreçleri tanımlanmış ve e, öğrenme kanıtlarının sonrasında da öğrenme yaşantıları dediğimiz bölüme bakacağız. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir defa şurada yazalım. Öğrenme çıktısı dediğimiz hani kazanım. Tamam. Öğrenme kanıtları dediğimiz zaten ölçme, değerlendirme. Öğrenme yaşantıları dediğimizde eğitim durumları değil mi? Tamam. Şimdi öğrenme yaşantıları da kendi içerisinde dört ayrı özelliğe ayrılmış. Birincisi temel kabuller. Bir diğeri ön değerlendirme süreci. Bir diğeri köprü kurma. Diğeri de öğrenme, öğretme yaşantıları. Tamam. Şimdi denmiş ki şu öğrenme yaşantıları çocuklara sunulurken özellikle eğitimin örtük hedeflerini dikkate alan sosyal, duygusal beceriler, bununla birlikte sistem dönüşümü ve aynı zamanda eylem, değer ve eylem çerçevesi. Heh. Diyor ki çocuklara öğrenme yaşantıları sunarken, yani o hedefleri öğretirken eğitimin üstü kapalı olan mesajları anlatan örtük programlarının kazandırılabilmesi için de sosyal duygusal öğrenme becerileri, sistem düşüncesi, eylem değer, eylem çerçevesi, özellikle buraya dikkat, programlar arası bileşenlerle çocuklara sunulsun denmiş. Ve aynı zamanda şu öğrenme kanıtları dediğimiz öğrenme yaşantıları bölümü arkadaşlar, bakın üçüncü bir okuda daha çıkartıyoruz. Çocukların e, yani öğrenme yaşantıları nedir? O hedeflerin çocuklara kazandırmamız için sunmuş olduğumuz etkinlikler planlaması değil mi? İşte burada da öğrenme yaşantılarını çocuklara kazandırırken becerileri destekleyen bir takım eğilimler sunmamız gerektiğinden bahsedilmiş. Ve diyor ki bu öğrenme yaşantıları çocuklara, bu arada ok yanlış yerden çıkmış, özür dilerim, özür diliyorum. Lütfen öğrenme yaşantılarına çıktığını bilin. Öğrenme yaşantılarını çocuklara kazandırırken beceriyi destekleyen bir takım eğilimleri de kazandıralım denmiş ki bunlar yine öğrenci profilinin temelini oluşturmak zorunda. Ve sonrasında şu öğrenme yaşantıları, yerim kalmadığı için şöyle söylüyorum, farklılaştırılmış eğitim modelleri içerisinde sunulmalı ve, ve en sonunda da öğretmen yansıtmaları modelin her aşamasında döngüsel bir çerçeve içerisinde programa dahil olmalı diye de tanımlanmış. Şimdi ben bunu çizdim de sizin için hiçbir anlamı yokmuş gibi duruyor değil mi? Dursun böyle, olsun. Şimdi benim burada size anlatmak isteyeceğim şu olacak. Şimdi ben bu döngüsel modeli sizlerle paylaşmak istedim, çizdim. Amacım şuydu. Bak burada neler geçiyor? Kavramsal beceri, alan beceri, içerik çerçevesi, bununla birlikte sosyal, duygusal beceriler, sistem dönüşümü, eylem değeri. Bunları zaten bir sonraki videolarınız, videolarımızda tek tek sizinle paylaşacağım. Paylaşım esnasında bu modelin hep belli bölümlerini çizerek anlatacağım için e, aslında videoların sonunda hepiniz bu e, modeli çizebilecek yeterliğe böylece ulaşmış olacaksınız. Şimdi bir küçük özet daha yapayım tabii ki. Öğretim programının temel yaklaşımı öğrenci profilinin üzerine şekillendirilmiş. Yetkin ve erdemli insan olma. İşte öğrenci profilinin oluşturulması için kavramsal beceriler ve alan becerileriyle bilgi kümeleri halindeki içerik çerçevesi bir araya gelip kazanım dediğimiz öğrenme çıktılarını oluşturmuş. Öğrenme çıktılarının düzeyini belirlemek için ölçme kanıtları, şey, öğrenme kanıtları anlamına gelen ölçme delme süreçleri yapılandırılmıştır. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde öğrenme yaşantıları bir yandan öğrencilere kazandırılırken beceri destek, becerileri destekleyen eğilimler de kazandırılmalı. Aynı zamanda eğitimin örtük hedeflerinin gerçekleştirilmesi için sosyal duygusal öğrenmeler, eylem değeri eylem çerçevesi ve sistem dönüşümü çerçevesinde belli başlı bir takım e, özellikler de kazandırılmalı ve bu özellikler programlar arası bileşenlerle bir araya getirilip öğrenci profiline destekte bulunmalı denmiş. Yine öğrenme yaşantıları kendi içerisinde temel kabul, öğren-, ön derleme süreci, köprü kurma ve öğrenme öğretme süreci olarak tanımlanarak nasıl ders işleyeceğimiz konusu burada anlatılmış ki bahsedeceğim bir sonraki videoda. Ve e, öğrenme yaşantılarının temeli farklılaştırılmış öğretim olup bu modelde öğretmen yansıtmaları çok önemli yer teşkil etmektedir. Öğretmen yansıtmalarında kastettiğimiz şu: Yani öğretmen programı uygularken, işlerken, ölçüp değerlendirirken neleri eksik görmüşse, ne tür önerileri varsa, nelerin hatalı olduğunu düşünüyorsa bunu program gelişme sürecindeki uzmanlara bildirmek, yansıtmak demektir. Öğretmen yansıtmaları dediğimiz bu. Yani öğretmenin mesleki deneyimleri ve tecrübeleri Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin içerisinde ne tür uygulama eksiklikleri veya da teorik eksiklikler veya da tutarsızlıklar var. Bunların öğretmenler tarafından merkeze bildirilmesi öğretmen yansıtmalarıdır kabaca. Bir tanesini anlattım. Tabii diğer zaman dilimi içerisinde hepsini tek tek anlatacağım ama e, öğretmen yansıtmaları neden döngüsel bu çerçevenin veya da çemberin e, tamamını sarıyor? Onu ifade etmek için kullanmış olduk efendim. Şimdi sabrı için teşekkürler. Bir sonraki videoda bu e, videodaki anlattığım bu kavramların veya da bahsettiğim kavramların tek tek açıklamasını sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum efendim. Hoşça kalınız.